Nostalji yapın biraz.
Trabzonspor'u konuşalım. Vak- vakitten çalmayalım. Trabzonlar kızmasın.
Erdal abiyi dinliyoruz.
Erdal abi dinliyoruz, evet.
Sosyal medyadan çok yazanlar var. Trabzonspor'un e, galibiyetini konuşalım ve e, bundan sonraki dönemi de e, senden dinleyelim. Erdal Hoş.
Yani işte puan olarak yani başlangıçtan Abdullah Hoca geldikten sonraki süreçte olağanüstü, evet, başarılı bir puan grafiği var. Oyun o kadar hani puanla eşit mi? Çok ondan emin değilim doğrusu. Yani toplanılan puan kadar bir oyun gelişimi var mı? Ben öyle düşünmüyorum henüz ama iyiye doğru bir geliş olduğu şüphesiz. Yani bir takım ama bir şey oldu tabii. E, e, nazarlık galiba bir, bir Covid şeyi var. Bugün de en son bir futbolcu daha çıktı.
Dörde ulaştı şu anda.
İnşallah artmaz. Ee, yani anladığım kadarıyla salı günü ya da çarşamba günü anlayacağız meselenin ne kadar yayıldığını falan. Dolayısıyla ama böyle bir sıkıntı var fiilen. Zaten bir sakatlık problemi vesaire. Abdülkadir Parmak'la Ömür zaten sakattı. Parmak döner mi önümüzdeki haftaya emin değilim. Çarşı, Cuma'ya Başakşehir maçına. Ee, Nwakaeme cezalı. Ee, yani gene ne kadar dar kadrosu olduğunu bu cuma belki Fenerbahçe maçında da göreceğiz yine Trabzonspor'un. Ee, iki şeyi merak edip hocaya sordum. Ee, merak ettik. Taraftarın da merak ettiği için farkına vardım. Hocaya sordum. Bir, e, hücum bölgesindeki üçlünün birbiriyle senkronizasyon problemi var mı? Yani bir e, uyum, e, kişisel ilişki problemi var mı? Hoca öyle düşünmüyor. Tam tersi. E, belki hani e, anlık o golü atma isteği olduğunu o, olarak e, ortaya çıkabiliyor ama onun dışında bir sorun olduğunu düşünmüyor hoca. İkincisi Flavio ile ilgili. Yani ben geldiği günden beri Flavio'yu çok beğenen biriydim. Ee, e, hani hoca nerede görüyor e, onu da merak ediyordum. E, yani altı ile on aşağı yukarı şekillendi gibi anladığım kadarıyla hocanın kafasında. altı Berat, on Bakasetas, sekiz için üç tane adamım var diyor. Abdülkadir Parmak, e, Flavio ve e, Baker. E, bu üçünün de bir kere Flavio'dan çok memnun. Üstelik de hani kulübün değeri, çünkü kiralık değil Flavio, satın alındı. Yani kulübün para kazanacağını da düşünüyor. Üçünden de faydalanma biçimim rakibe göre, maçın anına göre, maçın ikinci yarısına göre, yani ona göre seçiyorum. Yani ikinci yarı kim girer, kim kenardan gelirse daha verimli olur. Birçok şeyi göz önünde bulundurarak seçiyorum diyor. Ama genel olarak Flavio'dan çok memnun olduğunu söyleyeyim. Hani taraftar merak ediyor. Bildiğim kadarıyla onu cevap vermiş olayım.
Ki geldiği zamanlarda Flavio yedek kulübesinde bırakıyordu.
Ve oturttu, oturttu. Ee, hala yani işte yani Kadro sıkıntısı devam ediyor. Stoper hariç her mevki. Orta saha sekiz numara biraz düzeldi. Ama işte bu hafta Nwakaeme yok. İleri üçlüyü nasıl düzenleyeceksiniz bilmiyoruz. Ee, Yusuf Sarı hala bir şey çıkaracak düzeye gelmedi ne yazık ki. Ee, ama tekrar söyleyeyim. Yani ben bu seneyi Trabzonspor adına bir hazırlık senesi olarak görme taraftarıyım. Böyle bakılması gerektiğini düşünüyorum. Hala öyle düşünüyorum. Ee, yani bu nereye gider? Nereye giderse ama buradan bir dördüncülükle bitirirse olağanüstü bir şey yapmış olur Trabzonspor. Kim ne derse desin. Ee, sezon başındaki e, yıkımdan sonra o yıkımın çabuk toparlanması Trabzon Trabzonspor adına çok önemli. Devre arası gerçekleşen transfer stratejisinin anlayışının ki pahalı bu arada daha erken bulunmalıydı, hep söyledim. Ee, yani Trabzonspor ölçülerinde o, paha, o ödenen ücretler pahalı, bonservis bedelleri. Onun daha erkenini şimdiden arıyor olması gerekir. Çünkü Trabzonspor'un önümüzdeki seneye de dört beş transfere ihtiyacı var net bir şekilde kadro inşasının tamamlanması adına. Hala net bir santrafor yok. Djaniny de işin garibi santrafor değil ama Djaniny'nin gelişiminden de çok memnun hoca. Onu da söyleyeyim. Ama santrafor değil. Tam nokta santrafor değil. Hocanın söylediğini söylüyorum. Ben, ben herkes de öyle düşünüyordu zaten. Ekuban da normalde bir sağ kanat forvet değil. Ekuban da ikinci santrafor normalde. Ama orada ilginç işler yapabildiği için orada ısrarla denemek zorunda kalıyor. Yani oyuncuların birbiriyle ilgili bir problemi yok.
Uğurcan da aslında kaleci değil diye gidecek. <laughs>
Uğurcan iyi kaleci ya.
Yani kimse gerçek Matrix gibi olmuş Trabzon.
Flash bir şey gelebilir orada.
Uğurcan iyi kaleci.
Kimse yerinde değil.
Yani beklentinin çok üstünde bir transferi var mesela Trabzonspor'un.
Asıl ismi Gülşen.
Hani ücret ödemeden aldığı bir Edgar var. Yani e, şey takas şey neydi?
Kesinlikle.
Artı Yusuf artı şey
Yusuf artı biraz bir miktar para.
Holosko artı miktar para.
bir miktar para artı Edgar alındı.
Holosko.
Yani olağanüstü bir transfer. Bence Trabzonspor'un oyununda, oyun kurumunda, kuruluşunda çok etkili. Genelde daha önceki yıllarda alıştığımız sağ bek yapardı o işi. Aşağı yukarı Trabzonspor'un oyununu tek başına o başlatıyor gibi.
Şu kardeşin sana ne zaman dedi onu? Rize maçından sonra, hazırlık maçından.
Hazırlık maçından. Aynı şeyi konuşmuştuk evet. Rize hazırlık maçından sonra. Ki o dönem mesela Edgar'a kulüp bul denmişti bildiğim kadarıyla. Ee, yani işte o planlama sıkıntısı. Yani Allah'tan kulüp bulamamış ya da uygun şartlarda bulamamış.
Abdülkadir Parmak gibi.
Evet, böyle şeyler oluyor tabii.
Hatta Yusuf gibi.
Ya böyle şeyler hani bazen olur gerçekten. Şeyde de, Avrupa'da da var bunun benzerleri yani. X'i alacaklarmış, Y'yi almışlar falan olabilir. Ama orada bir düzen var mı yok mu ona bakmak, bakmak lazım. Yani hocanın gelişiyle Trabzonspor'da bir düzen kuruldu. Şimdi sakatlık, hastalık, hastalığa yapacak bir şey yok. Ha oyuncular dikkat etmeli. O ayrı bir şey ama yani ne kadar dikkat eden tanıdıklarım var ki yani cidden çok dikkat eden tanıdıklar var. Yakalanıyorlar ya.
Bir şekilde oluyor yani.
Bir de öyle bir şey mi de var yani.
Ergin.
Ben mesela çok dikkat eden biri değilim.
Abi ne olur kusura bakma.
Girip çıktığım yerde
Bir şey soracağım. Ali Kemal abi yarın belki salı günü yayınlanmak üzere Trabzon'da bir araştırma yapabilir miyiz? Trabzon'daki vakalar arttı.
artı, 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 artı.
Oyuncuya mı denk geldi yoksa Trabzonlar
Yok yok.
Ha,
dışarıdan mı kaptı?
Yok yok.
soralım.
Yani bir salı günü Yeni Şafak'a güzel bir sayfa olabilir yani.
Var var. Trabzon'da vaka artışı var diye biliyorum.
Ha, Trabzon'da varsa.
Vaka artışı var diye biliyorum. Hmm. Yani onun da tesiri olabilir. Ama ne olursa olsun hani Ya buna yapacak bir şey yok yani şimdi. Bunun bir malum değil.
Ya yarın bizim yakalanmayacağımız nereden?
Evet yani o çok yani buna yapacak bir şey yok.
Çok fazla yolculuk yapılıyor. Havalimanlarına girilip çıkılıyor.
Dolayısıyla hani bu seneye o gözle bakmak lazım. Ee, onun dışında e, oyunun bazı bölümleri çok ilginç. Mesela golü kim attı? Orta saha on numara attı.
Bakasetas.
Asisti veren sekiz numara. Bunu daha çok görmek istiyorum ben Trabzonspor'da işte. Yani bu tip e, aksiyonları daha çok görmek istiyorum. O noktada da yavaş yavaş gelişecek diye düşünüyorum. Yani ben net bir şekilde Trabzon... Mesela ilginç bir şey söyleyeyim. Verimsiz sol bek, yani beğen, beğendiğim bir sol bek değil ama hocanın oyununda çok önemli bir yerde duruyor. Mesela birkaç maçtır çok fazla orta sahada görmüyor muyuz Marlon'u?
Marlon.
Yani bayağı bildiğin orta sahaya geliyor. Ee, hocanın çok sevdiği işler. Tam o istediği, yaptı, yaptıramadığı, yaptırmaya çalışıp yaptırmaya çalışıp yaptıramadığı gibi onu çok net görüyoruz mesela.
Caner'de yaptırdığı gibi. Yaptırmaya çalıştığı gibi.
Çok belli ki hocanın kafasında düşündüğü şeyler sahaya yansıyor.
Orta sahayı desteklettiriyor, evet.
Ama şu değil, daha önce de söyledim. Trabzonspor henüz yeteri kadar oynar vaziyette. Bu iyi takım alameti değildir. Olmuş takım alameti değildir. Olmuş takım alameti bir sıfırda nasıl oynuyorsa iki sıfırda da öyle oynar. üç sıfırda da öyle oynar. Ha dört on maçta bir tane kaybeder. Denk gelir. Ama iyi takımın alameti şudur. bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır rakip kim? Öyle değil. Çıkar normal oyunu oynar. Bu düzeye gelince ancak Trabzonspor oldu deriz. Henüz bu anlamda yüzde otuz, yüzde kırkta Trabzonspor. İnşallah sezon sonuna kadar o yüzde yetmiş, yüzde seksen olur. O zaman başka şeyler konuşabiliriz. Ama şuradan bir hiç değilse Avrupa kupaları çıkarsa ben e, yani bu oturmuş oyunla, doğru transferle önümüzdeki sene en azından Avrupa'da keyifli maçlar izleyeceğimiz bir Trabzonspor hayal ediyorum.
Evet, diğer takımlarla ilgili Ocak ayı transferlerini çokça konuşuyorduk. Ama Trabzonspor'un e, Bakasetas hamlesinin ne kadar değerli olduğunu zaten oynanan maçlarda görebiliyoruz. Hocanın da tam istediği isimlerden biriymiş demek ki. Bunu direkt, evet, oyunda bu kadar olmamasına rağmen sonuç elde
Henüz oyunda o kadar yok yalnız bu arada. Yani oyunun içinde o kadar yok.
Ya orada yani Bakasetas övgüler içerisinde hocayı da bir kenara bırakmayalım.
ediyor.
Erdal abi için söylemiyorum. Bakasetas geldi, Berat geldi.
Doğru.
Daha Yunus gelmedi. Şimdi Bakasetas'la Berat iki tane değerli oyuncu, kalan dokuz oyuncuyu değiştirebilir mi?
Evet.
Değiştirir. Ama oyunu bu kadar değiştiremez. Yani sen sekizinci haftada koyduğun kültürü inşa et, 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 et. Bakasetas'la Berat'la çileğini koyuyorsun şu anda. Dolayısıyla gelecek sene yapılacak doğru bir iki transferle o çileği daha bir pastaya dönüştürebilme operasyonu gerçekleştirsin. Elbette ki kabul ediyorum. Benim için çok heyecan verici Bakasetas Berat ama onu sekizinci haftadaki takıma git koy bakayım Bakasetas Berat ne yapıyor?
Kolay değil. Doğru.
Oyun inşa ettin.
Doğru.
Oyun, oyun, oyun inşa ettin ve en büyük transferde Djaniny diyorum ben.
Çok önemli bir seviyeye ulaştı.
Yani sıfırda, sıfır değil eksiydi.
Yani evet. Eksiydi.
Evet.
Oğlan acayip oynuyor. Hoca ona da çok şey kattı.
Daha da iyi olacak o.
Yani böyle Mart, Nisan,
Daha
Daha da olacak bu arada.
Mart, Nisan gibi çok daha ümit verici hale gelebilir.
da iyi olacak. Evet.
Evet, daha farklı bir hale gelecektir.
Şimdi iki adam aldığı beş buçuk milyon euro çok pahalı gibi görünebilir ama bonservis pahalı gibi görünebilir ama şimdi ara transferden benim beklentim odur.
Bonservis.
Yani iki hafta hazır olacak, üç hafta. Bak Mustafa Muhammed uçaktan iniyor, tak geliyor. İşte Bakasetas alıyorsun, işte Karagümrük yaptılar.
Mısırlı karda oynuyor. Galatasaray'ın şansı.
Ha, salı günü geliyor, çarşamba maça çıkıyor.
Ya ama cidden de öyle değil mi ya?
Mısırlı karda oynuyor abi.
Ya normalde yani
Abi bu doğru ara transferdir.
<laughs> Bir Mısırlı.
Mısır'dan gelen bir adam karda oynayamaz değil mi? Ya Teofilo gelmişti şeyden.
İlk defa yurt dışına
Adam
İlk
çıkıyor, evet.
adam kar gördü diye dört ay top oynamadı ya.
defa kar gördüm demişti.
dört ay.
Bu arada geldiği takımda da efsaneydi Teofilo
Ya o,
Evet evet doğru.
Gutierrez'i.
so, sonra oynadı gerçekten de ama dört ay top oynamadı.
Doğru.
Ama Galatasaray'a gelince Cüneyt haklı. <laughs> Abi direkt bir şey yok ya.
Bir de fikstürü kolay. Alanya maçından sonra Galatasaray fikstürü çok kolay.
Fikstürü kolay.
Hava iyi olsa Galatasaray'a yarıyor. Hava ya, yağmur yağsa Galatasaray'a, kar yağsa Galatasaray'a yarıyor.
<laughs> Kötü olsa Galatasaray kolay.
Evet öyle bir şey var.
Ya ara transferden beklenilen ne varsa Dünyazım'da Bakasetas bunun hepsini karşıladı.
Gül Baba etkisi.
Oyun içerisinde etkisi. üç maçı etki etti mi adam? Etti. Bu üç maçta federasyon sana maç başına iki nokta yedi milyon lira para veriyor kardeşim.
dokuz lira koydu mu cebe?
Tamam mı? Verdiğin bonservisin üçte birini çıkardı bu adam. Böyle transfer yap. Tamam mı? Buna beş de verirsin. Adam çünkü maç çeviriyor sana. Maça etki ediyor. Dolayısıyla o yüzden ki Bakasetas, ha aslında Türkiye'deki bonservis yükseklerini bir sefer eleştiriyoruz. Bakasetas üç milyon euro belki Erdal abinin dediği minvalde pahalı görünebilir ama günün bonservis e, fiyatlarıyla düşünelim. altı yedi milyon euro falan Bakasetas. Yani bize göre fazla olan ama futbolun gerçekliğinde, bugünkü maalesef ki gerçekliğinde o, o seviyelerde. Bence iyi bir rakam aldı Bakasetas'ı. E, direkt sahaya etki eden bir adam. Tam ara transfer. Yani Yusuf Şimşek'in Trabzonspor versiyonu gibi oldu bu. Mustafa Hoca getirmişti ara transferde.
Bak Yusuf Şimşek dedin şimdi var ya. Nasıl canımız sıkıldı.
Trabzon'a gidiyordu o da.
Yusuf Şimşek'in.
Yayın, yayın bitmeyecek şimdi.
Gidiyordu ne? Otelde, otelde.
<laughs>
Hocam telefon etti, biliyorum ben o hikayeyi.
Hayır, otelde.
Telefon etti.
Çok
Seninkiler bir fax max.
Hayır, dertleri yüz bin euro.
Biliyorum o hikayeyi.
Ya bizi mi kandırıyorsun?
Tabii tabii.
Beşiktaş alacak seni falan. Yani klasik şey var ya.
Yusuf da faksı getiriyor.
Trabzon özgüveni. Aynı şey Egemen'in gidişinde de.
Bizi kan.
Neyse. Bak şimdi.
Hocadan da bağımsız düşünmeyelim. Doğru söylüyor Mehmet abi. Yani e, ilk üç dört beş hafta hocayla ilgili o dokunuşu görelim şuyu bu derken o Trabzonspor'un bu kadar topladığı, puan topladığı yerde, bu kadar az gol yediği yerde net Abdullah Avcı hakkı bir Bakasetas, hatta daha fazlasıdır. E, onda hakkını verelim hocanın. Demek ki şartlar daha uygun olduğu ortamda bir iki şeye bağlı değildir başarı ya da başarısızlık. Daha uygun olduğu ortamda, uygun zeminde e, o kalitesini de ortaya koyabiliyor e, Abdullah Avcı. E, bir sınav Başakşehir, çünkü Nwakaeme'siz çok görmedik. Ekubansız dönemi çok e, iç açıcı değildi. Ekuban döndükten sonra eli yüzü biraz daha düzeldi Trabzonspor'un. Şimdi Nwakaeme'sizlik Başakşehir maçında e, problem olabilir ki Bir maç olarak geçmesi Nwakaeme için iyi, kararı veren hakem için kötüdür. Yani o direkt kırmızı kart Fenerbahçe maçı da etkiliyor.
Doğru. Doğru. Bence de.
Ama siz lakin fakat kırmızı kart.
Nwakaeme, Nwakaeme olmasa Fenerbahçe maçında, yani Gustavo'suz Fenerbahçe, Gustavo'lu Fenerbahçe, Nwakaeme de Trabzonspor için çok etkili bir adam.
Katılıyorum.
Ve Başakşehir'in en kötü tarafı o taraf.
Hücum gücü.
Şey, şey dönmesine rağmen yani sağ bek dönmesine rağmen en kötü
Evet. Evet.
Rafael.
tarafı o taraf Rafael.
İşte Abdullah Hoca biraz onu da test edecek. Yani Ekuban'sız, Nwakaeme'siz. Çünkü çok endeksli Trabzonspor'un hücumu onlara. Biraz Bakasetas kırdı o endeksi ama e, yine kenar için önemli bir test olacak.
Doğru.
Ama Trabzonspor e, yaptığı iş gerçekten takdire şayan. Hoca başta olmak üzere.
Cüneyt Kaşeler.
Sizin fikstür rahat mı abi Başakşehir'den sonra?
Fenerbahçe.
Çok.
Kasımpaşa Alanya.
Cüneyt abi çok iyi biliyor.
Ben söylüyorum, fikstürü iyi biliyorum.
Fenerbahçe Kasımpaşa.
Erdal abiye sormaya gerek yok.
Kasımpaşa.
Cüneyt abi çok iyi biliyor.
Galatasaray, Galatasaray her hafta do- ideal takımla oynuyor değil mi? Her hafta.
Galatasaray her hafta.
Bak bir bir Trabzonspor'un kadrosu yetersiz ve çok kötü.
Adam geçen hafta derbiyi kazandı. Öyle demeyin ya.
Nwakaeme ile Ekuban'ı çıkarttığın zaman rakip kaleye gidemezsin. Bu kadar basit. otuz bir gol atmış ya. otuz bir gol atıp yirmi dört gol yemiş. yedi, yedi artı yedi averajla insan dördüncü olur mu ya?
Dördüncü olur mu ya?
Bu çok önemli bir şey. Birinci konu bu. İkincisi de yani aslında hani ön yargılar ve şeyler ne kadar önemli değil mi? Abdullah Avcı iyi hoca mı kötü hoca mı abi karar verelim. Milli takımda kötü. Başakşehir'de iyi. Başakşehir'de de emin değiliz, şampiyon yapamadı. E Beşiktaş'ta e, berbat.
Kötü. Berbat.
Öyle deniyor.
Tırnak içinde berbat.
Berbat. Ki yani şimdi bir şey söyleyeceğim. Abdullah Avcı'yı en çok öven ve şey yapan insanlardan bir tanesiyim. Belki de o mayın tarlasını tam şey yaptı ama ondan sonra gelen Sergen Yalçın yani her konuda iyi gidiyor. Ama Trabzon'da çok iyi giden bir Abdullah Avcı var. Diyelim Abdullah Avcı'nın futbolu çok sıkıcı değil mi? Keşke geçen sene de sıkıcı oynayıp şampiyon olsaydı Trabzonspor değil mi? Yani ki, hakikaten kasketliler geçen seneden gelirdi buraya. Üç, asıl söyleyeceğim benim şuydu. Yani Trabzon e, spor yerel medyası, abi gözünü seveyim siz ne yapıyorsunuz ya? Bazen öyle sorular <laughs> soruyorlar ki yani hakikaten yani inanılır gibi değil yani bazı şeyler.
Kız, kızcağız da yazdı.
Yani
Müdürü ısrarla sordu aslında.
tamam işte o müdüre söylüyorum ben de.
E kızcağız istifa etti bu arada.
Ben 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 isim ben isim söylemiyorum.
Eyvallah.
Ben şunu demek istiyorum ama bir değil, iki değil, üç değil. Bu tür konular ol, çok oluyor. Yani ben buradan kendi adıma e, haddime değil ama bir şey söyleyeyim. E, birincisi e, o kadar çok şey var ki e, çocuklar var ki e, sosyal medyada Trabzon'u takip eden, son dönemde futboldan anlayan, hepsini burada binlerce kez söyledik. Bazılarının ismi eksik bile kalıyordur. Ama ciddi Trabzonspor'u takip eden, futbolu bilen ve futbola dışarıdan bakan çok iyi, çok doğru çocuklar var. Keşke onlardan soru alıp, mesela YouTube'da çok güzel yaptı değil mi? Sergen Yalçın'a sorular aldılar falan, başkanı aldılar.
Başkanı aldılar.
Trabzonspor artık bu, bu dönemde buna gidebilir. Buradan ek gelir bile elde edebilirsin. Bundan sonraki basın toplantılarını mümkünse tabii ki yerel medyadan da alınsın ama önce ya bunlar bir süzgeçten geçmiş olur böylece. Çünkü bazı orada orada Bakasetas'ta şimdi atıyorum Bakasetas'ta tırnak içinde söylüyorum Yunan çisi
Daha sağlıklı olması adına.
Milliyetçisi çıktı.
çıktı. Ha, ha işte öyle diyecektim. Orada da öyle bir cevap verdi. Ne yapacağız?
Yani bu yüzden de e, ciddi söylüyorum.
Aynı şeyin Yunanistan'da bir Türk futbolcunun başına geldiğini düşün.
Ben tam tersi şöyle düşünüyorum. Türkiye'de oynayan mesela işte Pelkas'tır, Siopis'tir, Bakasetas'tır, Kostas Sloukas oynadı, Chavelas var, Kitsui var. Ya bunlar bunlar e, elçi ya, büyük elçi.
Mitroğlu vardı.
Yani bugün Türk ve Yunan halkının en mükemmel, en en mükemmel birleştiricileri.
Hayır. So ne sorunun mantığı kötü zaten. Ya o bayrağa dönüyor da öbür bayrağa sırt mı dönüyor? Ya sadece Trabzonspor mu saygı duyuyor bayrağa? Yani yani sorunun mantığı kötü.
Ya ben bunu ben bunu şunun için söylüyorum.
Ya herkes saygı, İstiklal Marşı dururken herkes durmuyor mu zaten yani?
Bak bunu cümleyi şöyle tamamlayayım. Ee, Trabzonspor yerel medyasında çok değerli insanlar var.
Ha var bu arada, evet.
Çok çok kültürlü, çok üst düzey insanlar da var.
Kesinlikle.
Kendi içlerinde de bir öz eleştiri de yapsınlar. Ee, spor medyası çok eleştiriliyor. Benim de içinde oldu. Ama e, o erozyonun neden olduğunu da güzelce e, şeye getir yapmak lazım yani. T S Y'de de bu yüzden var. Bak bizim çok sevdiğim T S D'yi de bu konuda şey yapayım.
Evet.
E, akreditasyonlar vesairelerde olduğu gibi bu basın toplantılarına kimler gidiyor, kimler gitmiyor. Dolayısıyla orada ne soru soruluyor? Sorulduktan sonra bunun bir karşılığı var mı, yok mu? Yani meslek etiği diye bir şey var. Ben hiç gazeteciyim demedim bak hayatımda. Ben çünkü gazeteci olamam. Bak bu iki adam bu gazeteciliğin okulunda okumuşlar.
Bu da öyle.
Biz alaylı. Sen özür dilerim.
Bu da öyle.
İletişim.
Ee, siz üçünüz bu işin okullusundan gelmişsiniz. Siz gazetecisiniz. Ya da e, biz biz bu mesleği yapan insanlar olabilir. Ben radyocuyum. Ben hep söylüyorum. Benim çıkışım, ben Kent F M'den beri, bin dokuz yüz doksanlardan beri radyocuyum. Ama bu mesleğde çok büyük saygı duyan bir adamım. Kamuya açık yerlerde dikkatli konuşuyorum. Bunun bir etik olması lazım. Yapılan her şeyin bir karşılığı olması lazım. Bizler de bizim gibi bir sürü televizyonlarda abuk subuk konuşan adamlar var. E ama tabii yöneticiler de onları kale alıp o televizyonlara bağlı. Ben bunu daha önce de söyledim. İsteyen kızsın bana. Bir sürü insan saçma sapan. Bize en, gelen en büyük eleştiri nedir? Sizde hiç sansasyonel bir şey olmuyor diye. Olmaz abi, çünkü ben böyle bir... Ben Cüneyt Kaşeler'i böyle temsil etmeyeceğim. Olduğum kişiyi ben oraya koymayacağım ama tekrar Trabzonspor'a dönelim. Oradaki yerel medya son dönemde çok eleştiriliyor. Kendi işlerinde bir öz eleştiri yapsınlar. Bu, bu takım, bu şehir büyüyorken siz de onlarla birlikte büyüyün.
Valla bir şey söyleyeceğim bir dakika.
Bir şey var yalnız, ilerleme var, onu söyleyeyim. Yani Trabzon.
Abi Ulaş Özdemir tipi adamlar olduğu sürece ben umudumu kaybetmiyorum. on bir saat önce, demek ki dün gece ya da bugün Kostas Siamidis'le Açelias Vasiliadis'in Trabzonsporlu sanatçı İhsan Eş'le yaptığı bir yayındaki o güzel kareleri, o güzel şeyleri Ulaş kendi hesabından paylaşmış ama e, Ulaş'ı ben tanımıyorum ama Erdal abi de çok tanıyan insan var.
Aha, evet evet. Evet evet. Hı hı hı.
Akıllı bir çocuk. Yani bu Trabzonspor resmi hesabından paylaşılabilecek kadar güzel bir mesaj ama muhtemelen onun hesabını yapmıştır. Ulaş buradan e, Cüneyt'in dediklerine cevap veriyor.
O konuda yani genel olarak e, Ya bir kere hani yerel ve ulusal medya ayrımı yok.
Çok muhteşem bir iş yapmış.
Yani medya burada nasılsa orada da aynı.
Ulaş'a selam olsun.
Yani medya, yani çok yerel ulusal ayrımı yapmak doğru değil bence. Medyada bir bir sıkıntı e, burada ne kadar varsa orada da o kadar var. Ben e, ümitliyim ama yeni nesil gayet iyi. iyi.
Yo, ben de onu söyledim. Yani mutlaka çok düzgün insanlar var, iyiye doğru gidiş de var. O resmi.
Daha iyi olabilir demek istiyoruz.
Daha iyi. O, o